ishq ka rang safed.
Bu adam büyük baba. Sadece Dani'nin değil, ailemizin de haysiyetiyle oynadı. Onu nasıl affederim?
Ama oğlum, burada ailemizin saygınlığı söz konusu. Onun gibiler toplumda çok önemli bir yer işgal ediyorlar. Anlıyor musun? Ne olur affet onu. Viplav oğlum, benim hatırım için. Hadi.
Tamam. Senin hatırın için polis çağırmayacağım. Ama bu aşağılık adam herkesin önünde yere diz çöküp bizden af dileyecek. Dhaani, bu senin için de uygun mu acaba?
Benim büyük babama olan saygım sonsuz. O yüzden uygundur.
Hapse mi gireceksin? Özür mü dileyeceksin?
Ben hepinizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Bu yaptığını yanına bırakmam. İntikamımı alacağım.
Gerçekten çok üzgünüm Dhaani. Böyle olacağını bilseydim seni asla okula göndermezdim. Ama sen merak etme, olur mu? Ben gereği neyse yaparım. Biraz zaman ver sadece ve...
Önemli değil Kamini. Sen bunu benim iyiliğim için yaptın. Merak etme. Her şey yoluna girer. Ayrıca Viplav benim yanımda. Hemen dönerim.
Budala kız.
Daşrat. Herkes burada. Ne diyeceksen de.
Bakın, bugün olanlar doğru değildi. Bana öyle geliyor ki hakim Asthana Dani'nin niyetini yanlış yorumlamış. Dani'nin o okula eğitim almaya gittiğini göz ardı edip o kötü semtte dönen ahlaksız işlere odaklanmış.
İnsanlar bizi sorguladığında ne olacak? Dani'nin gecenin bir vakti niçin oraya gittiğini nasıl izah edeceğiz?
Kimin ne düşündüğü önemli mi? Bunu nasıl söylersiniz?
Viplav, yalvarırım beni anlamaya çalış. Bu o kadar ciddi bir şey ki orada sadece o hakim değil ben de küçük düştüm yavrum.
Nasıl? Dhaani sizi utandırmak için ne yaptı ki büyük baba?
Bunu defalarca söyledim. Bir daha söylüyorum. Okuma yazma öğreniyordu. Bunun nesi yanlış ki? Bunun için oradaydı. Babaanne, sen söyle. Dani'nin bu isteğinden ve çabasından gurur duymuyor musun? O bütün gün ev işleriyle uğraşıyor. Akşamları da eğitim almaya gidiyor. Bundan iyi ne olabilir?
Canım, bizim Dhaani ile ilgili tek sorunumuz okuma yazma bilmemesiydi. Şükürler olsun bu sorun çözüldü.
Ne diyorsun Suşma? Bu gecenin bir vakti dışarı çıkmasını haklı kılacak bir şey mi söyler misin? Dahası bize haber bile vermeden bu nasıl doğru olabilir ki? İnsanların onu görüp tanıdığını düşün. Ne düşünürler sence? Haliyle ahlakından şüphe ederler. Hakim Bey'in suçu ne bunda?
Kesinlikle. Okul adı altında. Kim bilir orada ne işler dönüyordur. Ona her şeyi yaptırırlar.
Anne!
Ama o okumak için orada olduğunu, iyi bir şey yapmaya çalıştığını söyleyecek. Bizden onu alkışlamamızı bekleyecek. Haksızsam söyleyin.
Büyük gelinim doğru söylüyor Viplav. Bu isteğini bana söyleyebilirdi. Ben de onun için öğretmen tutardım.
Bana sürpriz yapmak istedi. Başka bir sebebi yoktu. Bununla beni mutlu etmek istiyordu sadece. Bunda ne kötülük var anlamıyorum.
Evet, yani seni mutlu etmek uğruna bütün aileyi zor bir duruma düşürmesi normal.
O ne yaptı ki anne? Siz neden bahsediyorsunuz? Ben sizlerden onunla üzüntüsünü paylaşmanızı, moral vermenizi beklerken kalkmış hatayı onda buluyorsunuz. O aşağılık hakimin yaptığı yanlışla ilgili tek kelime bile etmiyorsunuz ama. Gece dışarı çıktı diye onu suçluyorsunuz. Tanrım, bugün sırf senin hatırın için onu affettim. Yoksa o pis canını almış olurdum.
Kendini şanslı say Viplav. Ben araya girmeseydim orada bir felaket olabilirdi. Bu hakimi karşına almakla büyük bir hata yapıyorsun oğlum.
Sen ondan korkabilirsin büyük baba ama ben korkmuyorum. Dani'nin haysiyeti, şerefi ne olacak?
Sen hangi haysiyetten bahsediyorsun Viplav? O adam Dhaani hakkında dava açmaya kalkarsa o zaman sen de buna inanmak zorunda kalırsın. Dani'nin ne kadar haysiyetli olduğunu görürsün.
Büyük baba!
Sesini yükseltmekle bir şeyi değiştiremezsin oğlum. Hakim Bey'in orada söylediklerini hatırla. Geçen gece onu eve bırakan oydu. Sonra o küpe Hakim Bey yerde bulup buraya getirmişti. Hatırladın mı? Dani'yi suçlamak için elinde her kanıt var oğlum, her kanıt var.
Uzatma artık Daşrat. Bu çocuğun aklı başında değil. Bu kız ona ne yapmış hiç bilmiyorum ama her hatasını görmezden geliyor, onu ölümüne savunuyor. Yerinde başka biri olsaydı çoktan bu kadını kapının önüne koymuştu bile.
Bu dediğin asla olmayacak hala.
Bunu hepiniz kafanıza sokun. Bu asla olmayacak.
Canım, sen Dani'yi al odaya çık. Vakit geç oldu.
Tamam.
Bu toplumda bir yerin olsun istiyorsan geleneklere saygı duymak, kurallara uygun yaşamak zorundasın. Biri gelinimi böyle bir şeyle suçlamaya kalkarsa ben bunu asla kaldıramam. Asla.
Ben de bunu söylüyorum büyük baba, bak.
Canım, sana ne dedim ben? Odanıza gidin.
Gerçekten. Yemin ederim. Biri Viplav'a büyü yapmış. Bundan eminim. O yüzden sürekli onu savunuyor. Her yanlışını görmezden geliyor, ha?
Siz ne derseniz deyin. Dhaani gerçekten iyi bir kız. Bunu aklım almıyor. Neden ona hepiniz karşısınız böyle?
Gerçekten çok iyi bir oyun sergiledin.
Anlamadım.
Beni saf yerine koyma, her şeyin farkındayım.
Evet teyze. Bugün olanları başından beri ben planladım. Her şey yolunda gidiyordu teyze. Daha iyisi olamazdı. Dani'yi her gece o adı çıkmış yerdeki okula gönderiyordum. Sonra o hakim, onun aklına girdim ve Dani'nin üzerine yolladım. Bu akşamki davette bütün emeklerimin karşılığını almak üzereydim, inan. Ne oldu bilmiyorum. Ama son anda her şey ters gitti. Bir anda bütün planlar alt üst oldu. Ama sorun değil. Vazgeçmek yok. Sonunda kazanan ben olacağım. Bunu senden öğrendim. İstediğimi alana kadar geri adım atmak yok. Teyze, dualarını benden esirgeme. Yaptığım bu plan mutlaka başarıya ulaşsın.
Viplav,
Ama Dhaani, defterin nerede? Aşağıda unuttuk sanırım. Bir ara al oradan ha. Bir konuda Tanrı'ya şükretmeliyiz. İyi ki seninle aynı okulda, aynı sınıfta okumadım. Yoksa öğretmen Dani'nin aslında ne kadar çalışkan biri olduğunu söyler, herkese seni örnek gösterirdi. Ben de biterdim.
abartıyorsun. Sen bilmen gereken her şeyi öğrenmişsin. Ben daha adımı bile zor yazıyorum.
Senin adın bile çok özel Dhaani.
Viplav, sana doğruyu söylemeyi çok istedim. Bugüne kadar beni hiç sorgulamadın sen. Ama bu defa...
Otur. Bunu bir süre önce sen söylemiştin. Bizim aramızda şüpheye asla yer yok. Güvene dayalı. Bu söylediğini unuttun mu? Bu kadar çok düşünme Dhaani. İlla bir şey söylemek istiyorsan bunu 3 kelimeyle söyleyebilirsin. Seni seviyorum Viplav gibi. Buraya gel. Hadi. Bak oraya. Ne görüyorsun? Benim karımı, değil mi? Her sabah uyandığında alnına sindur sürdüğüm biricik eşimi yani. Değil mi? Farz et bunu yarın yapamadın.
Anlamadım.
Demek istediğim bu hayatta her şeyin her gün aynı olacağının bir garantisi yoktur. Zamanla her şey değişiyor. Bu dünyanın kuralı bu Dhaani. Bugün varız, yarın yokuz.
Ne diyorsun Viplav? Öyle şeyler söyleme. Bunu bir daha söyleme.
Tamam öyle olsun, söylemem. Niçin korktun ki? Ben eğitimden söz ediyordum. Dinle. Bütün bu zenginlik, bu ihtişam yarın bizim olmayabilir. Ama senin aldığın her eğitim yaşamın boyunca seninle kalır. Bunu ne zaman elinden alabilir ne de öyle aşağılıklar. Bilgi her zaman seninle olacak. Yaşamın boyunca seni bırakmayacak. Benim sana inancım sonsuz Dhaani. Kabul ediyorum, sen bana yalan söyledin. Ama böyle konularda her zaman söyleyebilirsin. Tamam mı? Kamini hayatını değiştirdi senin.
Viplav, sana bütün gerçeği anlatmak istiyorum. Kamini bir de bana bu kulağına giderse kızacağını söylemişti.
Ama ben kızgın değilim. Aksine seninle gurur duyuyorum. Karımın ne kadar kararlı olduğunu düşünüyorum da. Daha ne isterim ben? Hı? Yavaş yavaş bir şeyler öğrenmeye başladın ya. Şimdi söyle bir kere. I love you. Söyle.
I love you Viplav.
Aa!
<coughs> Nasıl olur bu? O iki çuval nereye gitti? Biri çalmış olmalı.
<laughs> Her şey için çok teşekkür ederim. İşimi gördün, isteğimi yerine getirdin. <laughs> Şimdi git. Senin isteğin de er geç yerine gelecek.
Yüce Tanrım, bu ev kirli. Senden... Ey Yüce Tanrım, neden suyu buna serptim? Su bile artık kirli. Ne var? Ben dua etmeyeyim diye mi geldin? Ha? Her şeyi mahvetmeye kararlı mısın ha?
Anne, özür dilerim. Bilmiyordum.
Dani'nin bir suçu yok. O sadece... Affedersin anne, bağışla. Duanı bölmek istemezdik ama ne yapmamız gerek?
Viplav, bu köylü kızı yüzünden bütün geleneklerimizi unuttun mu? Bu kadar saf mısın sen ha?
Tanrı'nın gözünde herkes eşit anne. Bu elindeki su da öyle.
Bak Viplav, bu kız yüzünden benimle tartışmaya kalkma sakın. Anladın mı?
Baksana. Sen niye bir şey söylemedin? Bak, bundan yorulduğunu biliyorum. Ben bile düşüncelerini değiştirmeye çalışmaktan yoruldum. Annem asla değişmeyecek. Ama biz denedik. Elimizden geleni yaptık, gerisini onlar düşünsün. Yüzün böyle gülüyor ya Dani. Dünya yıkılsa umurumda değil.
Yüzüm gülüyorsa senin sayende Viplav.
O.
Sen benim kalbimdesin. Kimse seni oradan koparıp alamaz.
Ah benim romantik karım.
Mutluluğunu elinden alacağım. Bunu yapacağım. Viplav'ı sonsuza dek senden aldığımı göreceksin. Bu artık sadece bir arzu değil. Benim için bir takıntı.
Yine ne yapmayı planlıyorsun sen, söyle bakalım.
Ben
Niçin yapıyorsun bunu Kamini?
senin istediğini yapıyorum sadece.
Bunu hiç istemedim ben.
Ne diyorsun sen? İstediğin buydu senin. Dani'yi Viplav'dan ayıracak. Sonra da beni onunla evlendirecektin. Ha? Senin hep istediğin buydu değil mi?
Düşüncelerimiz artık birbirinden çok farklı Kamini. Söyle bana, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Çizgiyi iyice aştın artık.
Ne diyorsun?
Dani'ye kimden izin aldın da o gece okuluna göndermeye karar verdin?
Viplav ondan şüphe etmediği sürece nasıl nefret edebilir?
Peki bu işe yaradı mı? Seni budala. Eline ne geçti? Hiç. Bitmedi. Senin bu planın yüzünden bütün saygınlığımız yerle bir oldu. Dahası Viplav'ın başını büyük bir derde soktu. Viplav sana ders çalıştıracaktı sadece. O kötü semtteki okul fikrine nereden kapıldın sen? Ailemizi nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın acaba? Senin yüzünden kimsenin yüzüne bakacak halimiz kalmadı. Ne yaptın sen böyle? Ben seni gelin edip bu ailenin bir parçası yapmak istedim. Bize yakışacak, bizi gururlandıracak bir gelin ol istedim. Herkesin gözleri önünde bizi küçük düşürecek biri değil. Kendini bu kadar mı akıllı sanıyorsun?
Ben sadece işlerin böyle bir hal alacağını, her şeyin sarpa saracağını öngöremedim. Ben bunu düşünemedim.
O zaman önce iyi düşün, sonra hareket et. Gel buraya. Bu ateşin üstünde yemin et bana. Tripati ailesini küçük düşürecek bir şey asla yapmayacak, bu aileye ihanet etmeyeceksin. Şimdi söz ver bana.
Tamam. Tamam, söz veriyorum. Tripati ailesini küçük düşürecek bir şey asla yapmayacağım.
Ve benden onay aldıktan sonra plan yapacaksın. Anladın mı? Bu verdiğin sözü sakın unutma. Bugüne kadar hep senin yanında oldum. Ama bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsan seni doğduğuna pişman ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.